Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ee, ne oynuyoruz? Bugün örümcek oyunu oynayacağız. Bu oyun çok güzel bir oyun. Şimdi masaya bakıyorum ne varsa artık. Ah, örümcek. Aa, ekran çok güzel olmuş. Seçim ekranı. Bak şimdi. Ee, aha. Lan kulağına gitti. Kaf. Allah çarptı sanırım, kafa atıyor. Neyse. Ben merak ettim. Hmm. Lan herkes hayır dedi. Lanet olsun. Neyse. Şimdi kardeşlerim siz bu olsunuz. Hanginize kırmızı anahtar var lan? Ben, ben ne yapayım? Ben kaldım. Neyse. Şimdi mavi anahtarı yakmak için aç lan kapıyı. Aman açma bana ne. Lan örümcek gelmiş. Allah be. Ah, kapıyı açtım. Hmm, bu adam boş boş. Bakalım burada ne var. Hmm. Kardeşim. Beni umursamadan gitti. Şerefsiz. Bu da bu ne oğlum? Direkt falan var. Ne var neyse hiç uğraşmam. La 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 la. Neyse. Şimdi açalım şunu da. Ee, e. Oh, salıyorum. Salıyorum oğlum. Oh, oh oğlum. Ah, ne biçim salıyorum. Oy. Ah, oh, saldım. Şey, şey alalım. Neyse buna da artık. La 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 götümü silmedim. Ya bu nasıl lan ekran olsun. Oya çok şey. Lan ben hayal ettim ya, yüzüm gözükmüyor. Kardeşim lan. O kardeşim. Dua sen mi o? Bana da versene. Şşt. Kardeşim onu buraya takacaksın. Buraya buraya. Cahil. Ben şunu alırım. Bakalım bundan neresini açacağım. Ben neresini açıldığını biliyorum. <laughs> Anlayan anladı. Şimdi bakalım neler yapacağım. Hmm, ya basit alet onu unuttum. Şimdi yeşil anahtar bende dostum. Onun Uf, o da çok kötü şeyler oluyordu. Soyguncu öldü. Soygun yapmaktan öldü bence. Ha, kırmızı anahtar. Onun lan, lan oğlum korktum. Ha, kaçtım. Kaçtım.
Ne oluyor oğlum içeride? Dans ediyorlar ailem. Heh. Hoş. Kardeşim. O asker örümceği miydi az önce? Sanırım eğitilmiş benim başladan. Oğlum. Örümcek orada vallahi orada. Sıkıştık vallahi sıkıştık. Lan ne geliyorsun? Hiç. Acaba bu ağa basarsak ne olur? Deneyelim. Ananı. Kardeşim bırak beni. Kardeşim ben bir şey suç yapmadım. Ah. Öldüm. Bakalım. Bu ne lan? Kutu bembeyaz. Sana bembeyaz ya. Şu an sihirliymiş örümceğimiz. Neyse diğer tur başlasın ben geliyorum. Ben ben koydum yere ben gidiyorum. <laughs> Ben bak yapmaya çalışıyorum. Bakmayın oğlum bakın. Şöyle pis sokuyorsunuz bak oluyor. Lan. Allah Allah'ım yanlış. Hepinizi öldüreceğim. <laughs> Her geliyorum. Götümde bir aya abi dedim. E, bunu ters koymuşsunuz. Bakmayın ona. <laughs> Neredesiniz oğlum? Şşt. Şşt. Hiç kimse yok. Ya. E, e, kaçamadım. Eh, neyse aman. Hiç uğraşamam. Levyemi alıp levye levye. Şimdi gidelim bakalım ne var arkada. Kapının içinden geçtim, siz onu boş verin. Hayaletim ben. Hmm, ben nerede bakmak istiyorum ya? Oh ya bunu yakaladım. Oh, ne? Oğlum bu hız ne lan? Neden bu kadar yavaşsın? Kaplumbağa deden. Neden kaplumbağa deden ya? Ben A F K'yim bak bak ben A F K'leri sevmem ben. Lan yine yakalandım lanet olsun çok sakarım. Ya benim canımda bir örümcek kevsisi çekti. Adam mı lan o? Ondan çok güzel bir örümcek kevsisi yapalım. Selam kardeşim. <laughs> Lan kovalama beni korkuyorum. Geliyor. Örümcek adam ne yapacağım? Lan kardeşim kız yardım etsene camdan bakmak yerine. Aha. Sallanalım şöyle. Sallanalım. Açma lan kapıyı açma. Açma. Kaçtım. Gidelim.
Allah. Hmm. Hmm. Lan. Oh yeah. Anlayan anladı. Uf, oğlum bir su içmeye gideyim dedim. Durmuştu zaten, bekliyordum. Uf, çok fena düştüm ya. Oğlum bu ne? Yerim çizilmiş. Of. Düşmüş bu alanda. Neyse bakalım ben mi oyun başlamışım. Evet maç başladı ama ne, ne maçı? Oyun başlıyor. Uf, ayağım çok fena acıdı ya. Lan keltoş babana koş. Hep böyle yabana hoş. Neyse. Hmm, başka sıraya katılıp çünkü sırf baklıydı. Şimdi işte on iki tane keltoş var. <coughs> Bana gelirsin yani. Bana gel. Şşt. Oğlum ejderhayım ben. Ha bana gel sana. Oğlum ne? Ya havalandırmaya kaçtı, görenler gördü. Kulağından gidip havalandırmaya girdi. Hmm, izleyelim bakalım. Bu sefer az önce izleyemedik. Hmm. Oğlum ne komik, ne komik oğlum. B- bize akıllı çocuk diyor. Hi hi. Biz akıllıyız. Hi. Oyunun sesini de belki açalım. Bu ne oğlum? İzleyelim bakalım. Oh marshmallow en sevdiğim. Mantığa bak. Mantı gibi. Hı. Ne oluyor oğlum? Şurada kalsın. Ağzımda kalsın. Ya boş ver. Kardeşim nereye gidiyorsun? Yürüyüşüne, yürüyüşüne sıçtım. Lan. Lan. O, e, e, e. Kollarım neden koptu benim? Neye koşayım? Ölüme mi koşayım? Hii, aman Allah'ım. Ölmüş. Kaç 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 kaç. Hmm, bu ev güzelmiş. Buraya gitmemiz lazım. Kabin. Yardım istemesi lazım. Dinozorlar ama ben zorlamam. Kelebekler ama ben beklemem. <laughs> Neyse. Ha, oh, as. Sağ kardeşim. Kapını biz neden yiyoruz? Oğlum atsana kapıyı. Ha. Cahil. Korktum. Benim de bu benimdi. Ben aldım ben aldım. Cık, alamıyorum. Alamıyorum bak lan. Lan. Örümcek mi? Ananı. Kapıyı kapat oğlum. Vallahi bak bu oyun. Ha, geliyor. Ay. Gel gel ya. Bekleyeyim.
Ne yapıyor oğlum bu? Şşt. Ne yapıyor be? Kap Oo, tuzak kuruyor. Salak. <laughs> Vay babam vay, sıçtık. Gel gel. Şurada bir tuzaklayayım. Salak. Anam, kapıyı aç. Kapıyı kapat şimdi. Ya. Gördün değil mi tuzağımı? Kapıyı kapat. Ve kaç. Allah, sıkıştık. Seni şimdi bir fetleyeyim. Oo, eski. Lan laf atıyordum. Ha. Eski fake'çilerden kim kaldı? Oh yeah. Sen kalırsın kardeşim. Ben gidiyorum. Anam, vallahi geliyor. Oh, kapıyı kapat. Gel gel babana gel. Ama git ya. Saklanıyoruz burada. Menenim. Ben örümcek olurum geliyorum. Veya örümcek olmayacağım çünkü. Olmuş bitmesin az kaldı. Aa, açtım. Dolan bir bakalım örümcek geliyor mu? O da bir halde oluyor ama. Aldım. Aldım. Bununla nereye açarız? Düşünelim. Hmm. Kardeşim. O nerede lan bu örümcek? Bak bu sefer örümceği ben aldım. Kaç saattir peşimde. İşte örümcek. Ha, kalıyor. Hı? Bu ne oğlum? Lan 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 lan. Hı. Evet arkadaşlar, bir sonra geldik. Böyle videonun gelmesi için bol bol like atın ve abone olun. Görüşürüz.